Det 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 det. Bugün bu zamanı mı sence? Bugün açılış paketi. Arkadaşlar bir saniye, ben bunu bir küçülteyim. Haribo açılış paketi. Açacağız şimdi. Durduruyoruz. Açıldı. Bir tane adet şu pamuk şeker. Bir adet şu bonibon şeker. Bu ne şekeri? Bir şeker. Bir son olarak Haribo Mix şeker. İki türden kola sırası. İki tane kola sırası var. Yani şu kola şekerleri. İşte iki tane yuvarlak bu şekerden var şu. Göstereyim. Bir adet şu koladan da var. Küçük. Bir adet şundan var. Şu ayıcıklıdan. Bir tane daha ayıcıklıdan var. Bir adet ikinci adet tekrar bundan var. Son olarak kol olarak bundan son olarak var. Ve bu kadar şeker çıktı. Maşallah bayram şekerini daha çok yapabilirdiler. Ve arkadaşlar bay bay.